Herkese merhabalar. Ben Metin Koca. Bayramın son günleri. Şimdi bugün neredeyiz? Bugün Gönen'e iki kilometre mesafede çok güzel bir bahçenin tanıtımı için geldik. Herkesin bu arada Kurban Bayramı mübarek olsun diyoruz ve bahçemizin tanıtımına geçiyoruz. Toplam bin iki yüz elli dört metrekare bahçemiz, etrafı tamamen tel örgülerle çevrilmiş. Ee, içerisinde bir, bir adet konteyneri, su deposu, kümesleri bulunmakta. Gelin yerimizi hep beraber tanıyalım. Şöyle girişi göstereyim. Girişte bir tane kapımız var. Ee, normal kilitli kapımız var. Oradan giriyoruz. Yerimizde on altı adet kiraz ağacı var. iki adet vişne ağacı var. beş adet armut ağacı var. iki adet incir ağacı var. Ee, üç adet muşmula var. Bir de tek tek ekilmiş değişik ağaçlarımız bulunmakta. Hemen kocaman bir vişne ağacının altına şöyle gölge tam da şey yapayım. Güzel bir sundurmamız yapılmış. Şu an bile buz gibi. Burada bir, bir tane e, bir oda, bir mutfak, tuvalet, banyodan müteşekkil bir konteynerimiz var. E, güneş panellerimiz takılmış konteynerimize. Şöyle içerisine gösteremeyeceğiz. Mal sahibi bugün burada değilmiş ama bakayım görebiliyoruz mu? Yani normal konteyner ev ya sıfır, daha hiç kullanılmamış. Burada bir tane barbekü yerimiz yapılmış. Armutlarımız falan, bakın üstünde armut var. Şöyle yakınlaştıralım. Armutlarımız çok net görünüyor. Hemen yanında bir adet iki tonluk su depomuz var. Kanalizasyon sistemi yapılmış. Bakın hemen burada bir foseptimiz var. Yanlarımız da hobi bahçesi. Yan taraflar da hobi bahçesi. Bu gece gündüz kalabileceğiniz bir bölge. Köye de yakın bir konumda. Hemen Gönen Çayı'na da yaklaşık bir beş yüz metre mesafesi var. Bakın burada bu gözü depo olarak kullanmışlar. Burada da toplam üç gözden müteşekkil kümesimiz var. Ağaçlar
Toplam üç adet kümes ve bir adet depo gibi kullanılan alan var demiştik. Hemen bakın arkada büyük bir incir ağacımız var. Ağaçlarımızın hepsi yetişkin. Yeni ekilen ağacımız yok.
İncir ağacımız üstü gayet güzel. Bak arkada üzümler ekilmiş çit boyuna asma yapılmak için. Bunlar yeni ekilmiş ama daha yeni fidan, üstünde üç tane e, çok güzel salkımımız var. Evet, yerimizde vişne ağaçlarımız var dedik, kiraz ağaçlarımız var dedik, armut ağaçlarımız var dedik, incir ağaçlarımız var, asmamız ekilmiş, muşmulamız var. Ağaçlarımızın hepsi yetişkin. Direkt e, meyve alabileceğiniz tarzda ağaçlarımız. E, yerimiz çok güzel. E, su girmesin diye kıyı hattına hafif bir sette yapılmış. E, dümdüz bir yerimiz. Tel örgü çekilmiş. Tel örgümüz sağlam bir tel örgümüz. E, su depomuz yapılmış. Bakın armut ağaçlarımız. Şöyle üstünde armutlar var ama daha tabii tam olgunlaşmadığı için gözükmüyor. Bu bardacık eriğimiz. Evet sayın takipçilerimiz, bakalım bu güzel yer kime kısmet olacak. Ee, yerimizi şöyle dolaşmaya devam ediyoruz. Size e, biraz içindeki ağaçları da göstermek istiyoruz. Yani bakın burada bir armut ağacımız var. Meyveleri ne kadar güzel olmuş. Ağacımızın rengi çok canlı. Şöyle çıkış kapısına doğru devam ediyorum. Hemen sağım solum bu bölge tamamen kiraz ağacı. İçinde on sekiz adet yetişkin kiraz ağacımız var demiştik. Kışın da arabayla girebilmeniz için şu kapıdan itibaren bir giriş kısmı yapılmış. Buraya malzeme dökülmüş. Arabayla kışın dahi çok rahat girebileceğiniz bir bölge. E, kapımız normal e, kilitlenen bir kapımız var. Evet sayın takipçilerimiz, lütfen videomuzun sağ alt tarafında bulunan abone ol tuşuna basmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Drone görüntülerinde sizi baş başa bırakıyoruz.